Hepinize yeni tır videodan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi devam edelim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, böyle devam edelim. Şöyle. Döktüklerimizi açalım. Çünkü şöyle gideceğiz. Şöyle bir düz devam edelim sizinle birlikte. Abi ben nasıl geçeceğim şimdi ya buradan? Hadi geç. Hızlı gitsem olur mu acaba? İnşallah ceza yazmazlar bana. Şöyle. Şöyle hadi hadi. Hadi. Yetiştim arkadaşlar. Aç sana kapıyı. Beni mi vuracaksın oğlum? Şöyle bir drift yapalım. Drift olmuyor. Evet, mevcut. Şöyle arkadaşlar, bunu almak istiyorum ilkini. Şimdi işe al. Tamam. İşe alındık. Şöyle. Arkanda tam. Şöyle geri geri gelelim. Tamam, takıldı. Şimdi gidelim. Şöyle dorsemiz. Şöyle tamam. Devam edelim. Şöyle bir düz devam edelim. Şöyle. Arkadaşlar bir dakika, sesi gidiyor. Geliyor mu size bilmiyorum. Arkadaşlar sesi oldu. Şimdi devam edelim. Abi kapıyı aç ya. Vuracaksın bizi. Hızlı gidelim. Şu arabalar durduğunda gideriz. Şöyle bir abicim müsaade ederseniz ben de geçeyim. Şöyle bir düz devam edelim.
Arkadaşlar birazcık gidip sonra açıyorum. Evet arkadaşlar, çok da gittim ama bitmiyor bir türlü. Şöyle bir düz devam edelim. Arkadaşlar bir de 1000 abone görüntüleme olduğu için benimki teşekkürler. Şöyle bir düz devam edelim. Görmüyorum ya. Bir git, sen kimsin? Şöyle şuradan dönmeyeceğiz. O yüzden bu tarafa gelelim. Şöyle bu tarafa gelelim. Tamam. Şöyle. Ay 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 ay, çarpıyordum. Bir şey olmaz. Yav. Yav. Şöyle bir gidelim. Hızlı gitsene oğlum. Ben de biliyorum yokuş arkadaşlar ama gitmiyor. Gerçek arabalar gider. Ya sen ne yapıyorsun ya? Senin yapacağın işe tüküreyim. Ya git. Hı, tamam. Git. Şöyle bir devam edelim. Ay uykum geliyor. Baba. <laughs> Uykum geliyor ya. Şöyle bir kapat diyelim. Arkadaşlar uykum geldiği için gözü kapanıyor. Görmüyorum önümü. Heh. Ya benzinlik bir şey yok mu, uyuyalım? O benzinlikte yoktu uyuma şeyi. O yüzden uyumadım. Tam 6 saat uyumam gerek. Sabah olana kadar. Ya sen ne yapıyorsun? Yapacağın işe tükürüyorum. Şöyle bir düz devam edelim. Ay ay ay. Tut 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 tut. Heh, uyuma şeyi var. Son anda kurtardım seni. Uykum sıfır arkadaşlar. Sıfır, bildiğiniz sıfır. Öleceğim uykudan.
Arkadaşlar 2 gündür video atmıyorum. Fark ettiniz mi? Çünkü çok hastayım. Tam 6 saat, aha. Heh, sabah oldu. Ben de diyorum neden akşam oluyor önce. Birazcık sabah oldu. Evet, şöyle tam fullendi arkadaşlar. Bir dakika açıyorum yine. Evet arkadaşlar, birazcık daha gittim. Yeni açtım. Şöyle bir sana yol verelim mi kardeş? Böyle bu tarafa bence gideyim. Şöyle düz devam edelim. Arkadaşlar bunu da çok bitirmeyeceğim. Çünkü çarşıya gideceğiz. Şarj da çok yok. Babam diyor o 30 40'ın altı olmasın lütfen. Telefonumuz 10'da bitiyor arkadaşlar. 10'da komple şarj bitiyor. Sizinki kaçta bitiyor yorumlara yazın. Arkadaşlar biraz daha gidip yine açacağım. Hayır, şimdi kapatmayacağım. Şöyle bunu fark etmemişim. Birazcık kapatıp sonra açacağım. Evet arkadaşlar biraz daha geldim. Şimdi düz devam ediyorum. Şöyle. Sabah oldu arkadaşlar birazcık. Şöyle. Şöyle bir burada duralım. Ay çarptım ya. Şöyle bir geri gelelim. Ay yine çarptım. <laughs> Bir şey olmaz. Bir burada park etmeyelim. Uyuyamıyoruz da. Ya neden duruyoruz ya? Bir devam edelim ya birazcık. Yeni başladık arkadaşlar. Neden duruyoruz? Ben kısa videolar çekmek istiyorum o yüzden. Şöyle bir benzinliğe gidelim. Sizinle bir şey konuşalım.
Da, da, da. <laughs> Arkadaşlar, ara gazı veriyorum bakın. Ta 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 ta. Benzinimiz full mu bir bakalım. Da hoy hoy. Ne, hadi arkadaş. Ya arabalar neden buraya geliyor ya? Gitsene oğlum. Arabalar neden buraya geliyor arkadaşlar? Arabaların yeri orada değil mi? Doldurmayacağım ya. Ödemeyeceğim. Şimdi bir şuraya gidelim. Şimdi geri park edebilir miyiz? Burası arka taraf. Şimdi arka tarafa gireceğiz. Kaza yaptım yine. Şöyle çıkmıyor mu? Neden? Buraya gidemiyor mu? Neyse. Ha, burası kapalıymış arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar şuradan kimse geçmiyor. Nasıl geçecek ki zaten? O yüzden şöyle bir park edelim. Ay. Çarptım. Öyle değil be. Of. Ne arabaymış ya. Otomatik bile ya. Güzel arabaymış. Kimin tırları var? Yorumlara yazın. Bizim tırımız yok ama amcamınki var. Şöyle güzel olmadı. O yüzden şöyle bir gidelim. Şuraya bir gidelim. Arka tarafa neden gidemiyoruz ya? Şaşırdım. Şöyle ay. Ha, gidiyormuş. Sandım gitmiyor.
Şöyle bir geri geri gelelim. Tamam. Şimdi camcan bakalım. Camcan. <laughs> Camcan. Camcan bakalım. Şöyle camımız da burada arkadaşlar. Şöyle camdan bakamıyorum. Alışmamışım ben. Şöyle. Bir şurada park edelim ya. Burası ne ya? Ay takıldım burada. Şöyle. Arabayı durdurdum. Ya neye koydun? Ya araba durmuş. N'de de nasıl gidebilir bu araba? Şaştım. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Mutlu.